Ben söylediklerimden sorumluyum, anladıklarınızdan değil. Felaketin bir iyiliği varsa hakiki dostlarımızı tanıtmasıdır. Masalsız uyuyan kimsesiz bir çocuğun gözlerinden öpüp, usulca eğilip kulağına "En güzel masal sensin çocuk" demek isterdim. Herkesin bir sona ihtiyacı vardır, yeniden başlamak için. Elveda diyecek kadar cesursan, hayat seni yeni bir merhaba ile ödüllendirir. Merhamet, masum olduğu için her kalbe misafir olmaz. İnsanlara saygın sonsuz ama sabrın sınırlı olsun. Herkesle arkadaşlık yapın ama sadece erdemli kişilerle dost olun. Hiçbir şey korkuya dayanan saygı kadar iğrenç değildir. Birine güvenmiyorsam bunun iki sebebi vardır. Ya güvenecek kadar iyi tanımıyorumdur ya da güvenmeyecek kadar iyi tanıyorumdur. Bundan yirmi yıl sonra yaptıkların değil, yapamadıkların için üzüleceksin. Dolayısıyla halatları çöz, limandan uzaklara yelken aç, rüzgarı yakala, araştır, düşle, keşfet. Görmek isteyenler için yeterince ışık, istemeyenler için yeterince karanlık vardır. Eskiden yalnız kalmaktan korkardım. Şimdi ise yanlış insanlarla çevremin dolmasından korkuyorum. İnsanlar nasıl konuşulması gerektiğinin dersini alırlar. Ama en büyük ilim nasıl ve ne zaman susması gerektiğini bilmektir. İnsan seviyorsa iki şeyi asla yapmaz. Aldatmaz ve ağlatmaz. Çünkü aldatmak insan onuruna, ağlatmak ise insan yüreğine yapılmış en çirkin saldırıdır. Ne kadar okursan oku, bilgine yakışır şekilde davranmazsan cahilsin demektir. Olmayacak insanlarla olmayacak hayaller kurduğum için en çok da kendimden af diliyorum. İhtiyacınız kadarına sahip olduğunuzu anladığınızda zenginsiniz demektir.
Beni mahveden şey bana yalan söylemiş olman değil, sana bir daha inanmayacak olmamdır. Kaliteli insan ona gösterilen güler yüz ve samimiyetten cesaret bulup haddini aşmayandır. Kişiden kişiye değişiyorum. Çünkü kötü olan biri benim iyi yüzümü görmeyi hak etmiyor. Akıllı insan düşündüğü her şeyi söylemez ama her söylediğini düşünür. İlacı olmayan bir hastalıktır özlem. Öyle ki içtiğin çaya bakınca bile aklına gelir. En iyisini sonraya saklamayın. Yarının ne getireceğini bilemezsiniz. Pırlantadan alınmayan vergi kitaptan alınıyordu. Çünkü pırlanta alandan değil, kitap okuyanlardan korkuyorlardı. İnsanlara onları size nankörlük yapmaya mecbur bırakacak kadar büyük iyiliklerde bulunmayın. Başkalarını çok fazla düşünen bir kimse kendisini unutur. Kimseye iyi veya kötüdür demekte acele etmiyorum. Çünkü insanlar beni her zaman şaşırtmayı başarmışlardır. Delilik, aynı şeyi tekrar tekrar yapıp farklı sonuçlar beklemektir. Geçmişin tutsağı değil, geleceğin mimarı olun. Hayat eline her zaman iyi kartların gelmesi değil, bazen kötü kartlarla da iyi oynayabilmektir.